Bu videoda kadavradan alınan organlar üzerinden karaciğer ve pankreas anatomisi anlatılacak. Öncelikle karaciğerden başlıyoruz. Karaciğerin iki adet yüzü var. Diyafragma komşu olan şu üst tarafta gördüğümüz kısım facies diaphragmatica. Facies diaphragmatica'nın 4 tane bölümü var. Pars dextra'sı, pars anterioru, pars superioru ve arkaya doğru pars posterioru. Arka alt tarafı çevirdiğimiz zaman alt tarafta karaciğerin iç organlarla komşu olan yüzü facies visceralis'i görüyoruz. Alt taraf. Yine ön tarafını çeviriyorum. Şu yapı appendix fibrosa hepatis. Karaciğerin ön yüzünde ligamentum falciforme hepatis'i görüyoruz şu şekilde. Ligamentum falciforme hepatis ligamentum coronarialar olarak devam ediyor. Ligamentum coronaria, ligamentum triangularis sinister burada. Ve sağ tarafta ligamentum triangularis dexter olarak devam ediyor. Çeviriyorum. Şu an arka alt tarafından bakıyoruz. Şurası ligamentum venosum. Şurada ligamentum teres hepatis'i görmekteyiz. Şu an organ burada yerinde değil. Burada normalde safra kesesi vesica biliaris olması lazım ama o oturduğu çukur fossa vesica biliaris var. Burada vena cava inferior mevcut. Şu yapı. Anlattığımız yapılar üzerinden karaciğerin loblarını gösterecek olursak şurası ligamentum venosum, şurası ligamentum teres hepatis demiştik. Buradan sol tarafta kalan lobumuz lobus hepatis sinister. Şurada fossa vesica biliaris ve ligamentum teres hepatis arasında kalan şuradaki lobumuz lobus quadratus hepatis. Şu yapı lobus caudatus hepatis. Şuradaki lobumuz. Bu vena cava inferior'la ligamentum venosum arasındaki yapı. Daha sonrasında vena cava inferior ve fossa vesica biliaris'in sağ tarafında kalan kısmımız lobus hepatis dexter. Burada anatomik olarak önemli bir yapı var. Porta hepatis, karaciğerin girişi. Şurada bunun içinde bulunan yapılardan arteria hepatica propria'yı görüyoruz. Şurada da vena porta hepatis'i görüyoruz. Karaciğer genel olarak peritonla örtülü bir yapıdır. Yalnız bazı alanları şurada gözüktüğü gibi peritonla örtülü değildir. Bu peritonla örtülü olmayan alanına area nuda diyoruz. Ön tarafı çevirdiğim zaman şurada belirgin çizgilenmeler var. Bunlar impressio costalisler.
Burada pankreas yapısını görmekteyiz. Duodenum ile dalak arasında uzandığını görüyorsunuz. Şurası baş kısmı, pankreasın kaput kısmı. Şurada ortada collum kısmı var. Korpus kısmı ve kauda kısmını görmekteyiz pankreasın. Şurada dalağı görmekteyiz. Burası duodenum. Duodenumun kısımları var. Duodenumun pars superioru, daha sonrasında aşağıya inen ikinci kısmı pars descendens kısmı, pars horizontalis kısmı, yukarıya çıkan pars ascendens kısmı ve şurası flexura duodenojejunalis. Buradan itibaren jejunum devam ediyor. Şurada arteria mesenterica superior'u görüyoruz. Arteria mesenterica superior'un etrafında oluşan çentik insura pancreatica. Şurada ductus pancreaticus major devam ediyor. Şuradan da gösterebiliriz şu. Ductus pancreaticus major geldi. Şuradan şöyle. Bu özel olarak Wirsung kanalı olarak da isimlendirilebilir. Daha sonrasında yukarıdan gelen koledok kanalıyla birleşiyorlar. Ampulla Vateri oluşturduktan sonra şurada papilla duodeni major aracılığıyla duodenumun ikinci kısmına dökülüyor. Şurada plica circularisleri görmekteyiz. Bunların kalın bağırsakta ki yapılarına plica semilunaris de deniliyordu.